Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tüm MAC rujlarımı paylaşacağım ve hepsini birer birer dudaklarıma süreceğim. Umarım beğenirsiniz. Swatchlarıyla beraber, yorumlarımla beraber şimdi hemen videoya başlıyoruz. İlk bahsedeceğim ruj MAC'in Angel isimli ruju. Benim için çok özel bir yeri var. Çünkü ilk aldığım MAC'ten ruj bu. O yüzden çok seviyorum. Bu tabii ki de kullandığım ikinci tüp. İlkini bitirmiştim. Ve rengi de çok güzel. Baktığımız zaman içerisinde böyle birazcık daha soğuk bir pembe gibi ama hafif de içerisinde sıcaklık olduğu için çok fazla hani ne Barbie bebek pembesi gibi duruyor ne de böyle çok açık nude tonlarında bir pembe gibi duruyor. Bence çok güzel bir tonu var. Tek bir katta rengini verebilen kremsi bir yapısı var ve dudaklarda çok rahat. Şimdiki rengimizin adı Shy Girl. Cream Sheen bir formülü var. Yani yapısı çok yumuşak ve böyle parlak bir bitişli. Ve böyle çok da fazla opak renk vermiyor. Ben bunun rengini çok seviyorum ve kendime de yakıştırıyorum. O yüzden günlük kullandığım rujlardan bir tanesi. Sıra geliyor benim en çok sevdiğim ve en çok kullandığım rujlardan bir tanesi. O da Peach Blossom. Bundan daha önce zaten defalarca bahsetmiştim. Bu renge olan sevgimi eminim biliyorsunuzdur. Bu da yine Cream Sheen formülüne sahip ve çok yumuşak, çok tatlı. Rengini de çok seviyorum, tonunu da çok seviyorum. Günlük hayatta hiç böyle düşünmeden kullanacağınız, aynasız sürebileceğiniz çok güzel bir renk. Sıra geliyor Faux rengine. Bunun bitişi satin bitişli. O yüzden çok daha fazla opaklık veriyor Cream Sheen formüllerine nazaran. Gördüğünüz gibi bende birazcık daha nude duruyor. Böyle sanki hafiften bir gül kurusu renginde ve böyle daha da bir nude, daha bir çıplak tonlarında bir gül kurusu gibi duruyor bence. Bu da sürdüğüm zaman kremsi bir yapıya sahip. O yüzden böyle günlük hayatta kullanılabiliyorum hiç sıkıntı yaşamadan. MAC'in Kinda Sexy'si en meşhur rujlarından bir tanesi sanırım. Yalnız kesinlikle almadan önce bir denemenizi öneririm. Çünkü bazı cilt tonlarında kesinlikle yakışmadığını söylüyorlar. Yalnız ben kendi cilt tonuma yakıştırıyorum. Sanki birazcık daha açık ya da birazcık daha pembelik olsa benim daha çok hoşuma gidecek bir renk. Ama bu birazcık mat yapıya sahip olduğu için daha az kullanışlı gibime geliyor günlük hayatta. Çünkü dudaklarımı kuruttuğunu hissediyorum. Her ne kadar bazı mat yapılar kadar aşırı mat olmasa da yine de üstüne bir lip balm sürdüğümde ya da bir lip gloss sürdüğümde çok daha kullanışlı buluyorum bunu. Sıra geldi Velvet Teddy rengine. Bu da aynı Kinda Sexy gibi mat bitişli bir ruj ve yapıları da birbirine çok fazla benziyor ve çok uzun süre kalıcılığı var dudaklarda. Tonuna baktığımız zaman da Kinda Sexy'ye kıyasla çok daha fazla kahverengilik var bunun içerisinde.
Yalnız çok açık beyaz tenlilerde bu çok fazla kahverengi kaçabilir. O yüzden illa bir denemenizi öneririm almadan önce. Speed Dial rengi gördüğünüz gibi canlı bir pembe tonunda. Yalnız çok aşırı fosforlu değil. O yüzden bence kullanılabilir bir rengi var. Bitişi de cream sheen olduğundan gün boyunca hiç böyle rahatsız etmiyor. Eğer böyle canlı bir pembe tonu arayışı içerisindeyseniz bu renge bakabilirsiniz. Sıra geldi bir zamanların en çok sevdiğim rengine. O da Fanfare rengi. Gerçekten bunu çok fazla kullandım. Özellikle tonundan dolayı ne içerisinde çok fazla kahverengilik, ne şeftalilik, ne de pembelik var. Hepsinden çok uygun bir oranda sanki bu rujun içerisine koymuşlar ve çok güzel bir ton oluşmuş. Eğer böyle birazcık daha koyu bir ruj istiyorsanız ama çok da aşırı istemiyorum diyorsanız o zaman bu renge bakmanızı öneririm. Cream Sheen bitişinden dolayı da yapısı çok yumuşak, yine gün boyunca çok rahat. Sıra geldi Kata Caper rengine. Bu bir koleksiyon ürünüydü sanırım yanlış hatırlamıyorsam ama daha sonra belki de normal koleksiyonuna eklenmiş olabilir. Eğer bir şeftali rengi istiyorsanız bu kesinlikle aradığınız renk olabilir. Tonu da çok tatlı, böyle normal şeftali tonlarından birazcık daha canlı bir rengi var. O yüzden sevdiklerimden bir tanesi ve böyle diğer rujlardan kendini ayırt ettiriyor. Şimdiki rengimizin adı da Sea Sheer rengi. Birazcık böyle kırmızıya doğru adım atmak istiyorum ama emin değilim ve çok da fazla opak olmasın istiyorsanız o zaman bu renge bakabilirsiniz. Yalnız nedense çok fazla buna elim gitmemiş. Sanırım bunun nedeni birazdan göstereceğim Cross Wires rengini çok daha fazla seviyor olmamdan dolayı. Bu Cross Wires'a göre daha transparan bir renk. O yüzden istediğim opaklığı elde edebilmek için birkaç kere geçmem gerekiyor üstünden. Sanırım o yüzden elim çok fazla buna gitmiyor. Az önce bahsettiğim Cross Wires rengine sıra geldi. Gördüğünüz gibi aslında Sea Sheer rengine benziyor. Yalnız çok daha opak bir bitişi var. O yüzden de daha canlı, daha parlak gözüküyor. Çok tatlı bir rengi var bence. Yine kırmızıya geçiş yapmak isteyenler için çok ideal bir tonu var diye düşünüyorum. Şimdi sıra geldi bütün MAC koleksiyonumda en az kullandığım renge. O da bu gördüğünüz Viva Glam serisinden Nikki isimli ruj. İnanılır gibi değil. Ben bu rengi nasıl almışım, bu fosforlu pembeyi nasıl sürmüşüm dudaklarıma dedirten bir renk. Bunu ancak ve ancak çok açık renkteki bir rujla karıştırarak ya da yine çok açık renkteki bir lip gloss'la sürebiliyorum. Ama yine de hiç elimin gitmediği, ben gibi hissetmediğim renklerden bir tanesi. Bütün MAC koleksiyonumda iki tane koyu renkte rujum var. Bunlardan ilki meşhur Ruby Woo rengi. Bu rengi olmayana vlogger demiyorlarmış. <laughs> O yüzden benim de illa olmalı diye aldıklarımdan bir tanesi. Çok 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 kuru bir yapısı var. Tebeşirden de beter. Yani sürerken bayağı dudağınızı falan çekiştiriyorsunuz. O kadar kuru diyebilirim. Ama bu nedenden dolayı da yediğiniz içtiğiniz ne olursa olsun bayağı uzun süre dudaklarınızda kalıyor. O kısmı çok güzel. Çünkü kırmızı ruj sürdüğümüz zaman bizim en çok istediğimiz şey uzun süre kalıcı olması değil mi? Ve aynı zamanda şu yanak dudaklarımızdan böyle yanaklarımıza doğru taşmamasını istiyoruz. İşte bu ruj bunların ikisini de yapmıyor. O yüzden harika, benden tam not alıyor. Tonla gelecek olursak gördüğünüz gibi çok klasik rujlardan, kırmızı rujlardan bir tanesi. Bence çok güzel. Birçok tene uyacağını düşünüyorum. Bitişi de Retro Matte serisinden, yani süper mat bir bitişi var. O yüzden dudakları çok aşırı kurutuyor. Eğer böyle mat, güzel, kırmızı bir ruj arayışı içerisindeyseniz kesinlikle Ruby Woo'ya bakın.
Ben daha önce Russian Red de kullandım. Russian Red daha koyu kaçıyor bu Ruby Woo'ya göre. Ruby Woo bence tam böyle klasik bir kırmızı tonunda ruj. Sıra geldi koleksiyonumdaki son ruja. O da MAC'in Rebel rengi. Gördüğünüz gibi tonu çok koyu. Bunu belki de koyu mor üzüme benzetebilirim. Hani dışı olur ya, o renge benziyor bence. Rebel'in yapısı Ruby Woo'ya kıyasla çok daha kremsi olduğu için dudak etrafından taşma yapabiliyor. Bunu engellemek için de illaki dudak çevresini bir dudak kalemiyle doldurmanız gerekiyor diye düşünüyorum. Yapısı böyle çok pırıl pırıl olduğu için de içtiğimiz yediğimiz şeylere transfer edebiliyor bütün bu rujun rengi. Bu kısmı pek güzel değil ve uzun ömürlüğüne gelecek olursak tabii ki de Ruby Woo harika bir uzun ömürlülüğü var. Bu rujun o kadar uzun ömürlülüğü yok ve birazcık da dikkat etmezsek dişimize de bu ruj birazcık böyle bulaşabiliyor. O yüzden illaki hani o parmak yöntemiyle rujumuzu temizlememiz lazım dudağımızın iç kısımlarından kesinlikle. Eğer böyle iddialı bir renk arayışı içerisindeyseniz buna bakabilirsiniz bence. Çünkü böyle açık tenden, orta ton, orta ten, koyu ten, her tenden cilt rengine uyum sağlayabilecek bir rengi var diye düşünüyorum. Videonun sonuna geldik. Umarım bu video işinize yaramıştır. Bir sonraki MAC ziyaretinizde hangi rujlara bakacaksınız merak ettim şimdi. Aşağıda yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Ve aynı zamanda bütün bu gösterdiklerimin içerisinde en çok hangisini beğendiniz ve en çok hangisini almak istiyorsunuz bunu da merak ettim. Benimle paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Beğenme işaretine tıklamayı unutmayın lütfen. Ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone ol işaretine tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Ve bundan sonraki gelecek videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.